Lider Haber ekranlarından mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Hafta sonu ana haber bültenine hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Denizli'de AK Parti genişletilmiş il danışma toplantısına katıldı. Henüz adaylarını açıklamayan altılı masaya aday çağrısında bulundu. 14 Mayıs'ta sandıkların rengini gençlerin belirleyeceğini söyledi.
Biliyorsunuz, oynamasını bilmeyen önce yerim dar. Yerini genişletince de bu sefer yenim dar dermiş.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Denizli'de ulusa sesleniş konuşmasının ardından AK Parti genişletilmiş il danışma toplantısına katıldı. Denizli teşkilatına bir takım talimatlar verdi.
Esnaf ziyaretlerinden, sivil toplum buluşmalarına, pazar yerlerinden kıraathanelere, en ücra mahallelere varıncaya kadar Denizli'de yaşayan her bir insanımıza muhakkak ulaşacağız. Bize oy versin veya vermesin, her bir kardeşimize icraatlarımızı anlatacak, yapacaklarımız için desteğini isteyeceğiz.
Henüz adaylarını açıklamayan altılı masaya seslenen Erdoğan yardımcı olma çağrısı da yaptı.
Siyasi ayak oyunlarından medet ummak yerine 14 Mayıs'ta bizimle sandıkta centilmence yarışacak birini bulmaları kendileri için daha hayırlı olacaktır. Eğer bu kadarını da beceremiyorlarsa ülkenin her meselesini çözmüş parti olarak elbette kendilerine yardımcı olmaya çalışırız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimde ilk kez oy kullanacak gençlere de seslendi.
Sandığın rengini gençlerin tercihi belirleyecek. Gençlerin en çok desteğini alan, en fazla ilgi gösterdiği parti yine biziz. AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak 14 Mayıs seçimlerinde de gençlerimizin tercihleri noktasında ipi yine biz göğüsleyeceğiz.
Hafta başından itibaren meclisin gündemi oldukça yoğun. EYT'de son çıkış tamamlandı. Teklif meclisin huzuruna sunulacak. Bir diğer önemli konu başlığı ise borç yapılandırma düzenlemesi. Tüm detaylarıyla birlikte meclise konu olması bekleniyor.
Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda gözler artık meclise çevrildi.
Hafta başından itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündem oldukça yoğun. Uzun süredir merakla beklenen emeklilikte yaşa takılanlar yasası meclise sunulacak.
EYT kanun teklifi için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı çalışmalarını tamamlarken metin haline getirilen taslak meclise geldi ve AK Parti milletvekilleri tarafından imzalandı. Tasarı 30 Ocak'ta Meclis Başkanlığı'na sunulacak.
AK Parti, EYT ile ilgili 5 maddelik yasa teklifi çalışmasını tamamladı. Sunulması beklenen EYT yasa teklifinin 2 maddesini yürütme ve yürürlülük, kalan 3 maddesi ise düzenlemeyi oluşturuyor.
Meclisin bir diğer ana gündem maddesi ise borç yapılandırması. Peki borç yapılandırması neleri kapsıyor? Kimler faydalanabiliyor? Hepsi mecliste görüşülecek.
Kamuya olan borçların yapılandırılmasını da içeren kanun teklifi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Kanun teklifinin geniş kapsamlı yapılandırma hükümleriyle vergi mevzuatı ve çeşitli kanunlarda olmak üzere iki ana başlıkta düzenlemeler içerdiği bildirildi. Teklif, Hazine ve Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu, İl Özel İdareleri, Belediyelerle Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'na 31 Aralık 2022'ye kadar oluşmuş borçların yapılandırılmasını kapsıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Bursa'da Büyük Yörük Türkmen Buluşması etkinliğine katıldı. Yörük Türkmenlerin haklarına erişemediklerini iddia eden Kılıçdaroğlu, iktidara geldiklerinde tüm sorunları çözeceklerinin sözünü verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Konya'nın Akşehir ilçesinde düzenlenen Büyük Yörük Türkmen Buluşması etkinliğine katıldı.
Neden burayı il yapmayacağız? Ve yapacağız. İl yapacağız. İl yapacağız. Bu işin sağ solu yok. Bu işin tarihi var, tarihi. Tarihe saygı duyuyorsanız Akşehir'e de saygı duyacaksınız.
Programda konuşan Kılıçdaroğlu, Yörük Türkmenlerin sorunlarını bildiğini ifade etti.
Göçerlerin hiçbir sosyal güvenlik hakkı yok. Niye yok arkadaşlar? Neden yok? Ya bu coğrafyada yaşıyor. Aynı havayı teneffüs ediyoruz. Beraber yaşıyoruz. Birlikte yaşıyoruz. Ya kocadığı zaman ne olacak? Tamam oğlu bakacak, tamam torunu bakacak, tamam yakını bakacak. Ama o da Türkiye Cumhuriyeti'nin saygın bir vatandaşı olarak emeklilik hakkını kazanması lazım. Hastaneye gittiği zaman sağlık sigortasının olması lazım.
Kılıçdaroğlu, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan kimseyi mağdur etmeme sözü de verdi.
Tarihte bugüne kadar sosyal güvenlik hakkı verilmedi ama hakları da teslim edilmedi yeteri kadar. O hakkı da teslim edeceğiz. Bu coğrafyada, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde hiç kimsenin mağdur olmadığı, herkesin bu coğrafyada huzur içinde gezdiği, eğlendiği, herkesin birbirine saygı gösterdiği bir iklimi yaratacağız. Bu
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Amasya mitinginde konuştu bugün. Adaylarının Recep Tayyip Erdoğan olduğunu söyleyen Bahçeli'nin hedefinde ise altılı masa vardı.
Aziz milletim, sıra sende.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin Amasya'da düzenlediği mitingde konuştu. Bahçeli'nin hedefinde ise altılı masa vardı.
Adalet inkarcıları, milli irade dolandırıcılarıdır. Tespitimiz Zillet İttifakı'nın kaosa oynadığı yönündedir. Sandıkta alamayacağı neticeyi sokakta zorlamak için denklem kuran bir curcuna ve cukka ittifakı karşımızdadır. Bizim adayımız belli, kararımız nettir. Cumhurbaşkanı adayımız sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Kayseri'de başarı ödülleri törenine katıldı. Törende konuşan Bakan Akar, İsveç'te gerçekleşen olaylara dikkat çekerek ağır eleştirilerde bulundu. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Kayseri Şubesi tarafından başarı ödül töreni düzenlendi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da törene katıldı ve gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu.
Arkadaşlar artık eski Türkiye yok. Eski Türkiye yok. Türkiye yüzyılındayız. Şu anda Ticaret Bakanımız Venezuela'da. Yani daha önce aklımızdan geçmeyen, halimizden geçmeyen şekilde bir ticaret var, bir sanayi var, bir üretim var, bir ekonomik işbirliği var. Dolayısıyla bunu ayak uydurmamız lazım.
Bakan Akar, Batı'nın milyarlarca insanın inancına karşı hakaretlere suskun kaldığını belirtti.
Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri kimse için tehdit değil. Arkadaşlarım, Türkiye ve Türk Silahlı Kuvvetleri güçlü, güvenilir, etkin bir müttefiktir. Herkesin bunu böyle bilmesi lazım. Alçakça yapılan eylemlere karşı, haince yapılan eylemlere karşı, ahlaksızlara karşı, Kur'an yakan şerefsizlere karşı Türkiye var. Cumhurbaşkanımıza karşı, Türkiye'ye karşı, dinimize, dinimizin kutsal değerlerine karşı yapılan şerefsizliklere karşı da Türkiye var. Maalesef diğer dostlarımızın, kardeşlerimizin sesi çıkmıyor.
Akar, Kızıl Elma'nın son durumuyla ilgili de açıklama yaptı.
Düne kadar biz subaylığımızda, elimizde bir yabancılarla temasımızda kullanabileceğimiz, gösterebileceğimiz tabancamız yoktu. Tüfeğimiz yoktu. Hepsi ithaldi. Hepsinin patenti dışarı aitti. Şu anda geldiğimiz noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle, teşvikiyle, destekleriyle, öncülüğüyle, verdiği ilhamla şu anda çok şükür arkadaşlarım bütün hafif silahlarımızı, aklınıza gelebilen bütün tabanca, tüfek, makinalı tabanca, makinalı tüfek, otomatik tüfek ne varsa bunların hepsini. Bunun ardından efendim obüs, fırtına obüslerimizi yapıyoruz. İHA'ları, SİHA'ları arkadaşlarım ve Kızıl Elma'yı uçuracağız inşallah. Dolayısıyla
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bir dizi açılış için Kastamonu'daydı. Soylu burada yaptığı konuşmada ABD ve AB'nin Suriye politikalarını eleştirirken terörle mücadele konusunda da önemli açıklamalarda bulundu.
Üstümüze dök ışıklarını.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Kastamonu'nun Tosya ilçesinde Tosya Hükümet Konağı'nın açılış törenine katıldı.
İlk cümle şu oldu.
Açılış töreninde konuşan Bakan Soylu'nun gündeminde Batı'nın Suriye politikası vardı.
Hakkari'nin burnu var ya, oradan başlayacaklar Hakurk'tan ta Hatay'a kadar, denize kadar Amerika, Avrupa terör devleti kuracaklar. Ey gafil Amerika, ey gafil Avrupa, sen bu Türk milletini tanımıyorsun. Sen bu Türk milletini bilmiyorsun. Ve orada terör devleti kuramazsın. Kurdurtmadık, kurdurtmayacağız inşallah.
Batı'ya bu sözlerle yüklenen Bakan Soylu'nun gündemindeki bir diğer konuysa terörle mücadele oldu.
Allah nasip edecek. 29 Ekim 2023 Cumhuriyet'in 100. yılında Türkiye 100 yılına adım atarken bu ülkenin dağlarında bir tek terörist kalmayacak, kalmayacak, kalmayacak.
Açılış Bakan Soylu'nun konuşmasının ardından kurdele kesimiyle gerçekleştirildi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Kamil Aydın, Erzurum'da gazetecilerin sorularını yanıtladı. Aydın'ın hedefinde ise geçtiğimiz günlerde 11. toplantısını gerçekleştiren Altılı Masa vardı.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Kamil Aydın bir dizi temaslarda bulunmak üzere Erzurum'daydı. Burada gazetecilerin sorularını yanıtlayan Aydın'ın hedefinde ise geçtiğimiz günlerde 11. toplantısını gerçekleştiren Altılı Masa vardı.
İşte 2 yıldır, 11-12 aydır 11-12 toplantı yaptılar. Yani bir inanın bir aile toplantısı bile bir sonuca matuf olur ama maalesef yani ciddi bir ne proje, ne program, ne de vizyon ortaya koyabildiler. Hatta aday tespitinde bile artık satım haline girildi. Malum artık 14 Mayıs yavaş yavaş tescilleniyor. Bunu gerçekleştiremediler. Dolayısıyla bir kakafoni var yani tabiri caizse. Altılı masada herkes bir telden çalıyor. Yani birinin söylediğine diğeri itiraz ediyor. Diğerinin söylediğine başkası itiraz ediyor. Hele bunların...
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bir dizi temasta bulunmak üzere Bilecik'teydi. İmamoğlu İstanbul'da yürüttüğü çalışmalardan Millet İttifakı'nın projelerine kadar birçok konuyu ele aldı. Terör soruşturması hakkında da açıklamalarda bulundu.
Nasıl?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu çeşitli temaslarda bulunmak üzere Bilecik'e geldi.
Bütün arşivleri bizde var. Biz arşivleri...
Burada Altılı Masa'nın il başkanları ve sivil toplum örgütleri temsilcileriyle bir araya gelen İmamoğlu açıklamalarda bulundu.
Ha şunu yaşamadık değil. Kapımızı çalan bazı belediyeler, malum ittifakın belediyeleri, ya bizi bilirseler başımıza iş açarlar dedikleri için onların hizmetlerini gizliden yaptık. Katkılarımızı gizliden sunduk. AK Parti projesi diye bir şey çıktı. AK Parti'nin yaptığı köprü, AK Parti'nin yaptığı yol, Allah'tan korkun. Onların hepsinde 86 milyon insanın parası var.
İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne açılan soruşturmalara değindi.
İstanbul'da saçma sapan bir terör soruşturmasıyla önümüze dikilmeye çalışan, İstanbul'daki seçimi kaybettiğimde hüngür hüngür ağladım diyen akılla ve İstanbul'u seçildikten sonra bir hukuksuz müdahaleyle görevden alınmasına rağmen yapılan bugünkü müdahalelere göz yuman ve siyaset iradesinin üstünde olmadığına dair tek bir açıklaması olmayan o akılla da mücadele etmek için Bilecik'teyim.
Millet İttifakı'nın çalışmalarına da değinen İmamoğlu, meselenin A veya B partisi olmadığını söyledi.
Meselemiz A partisi B partisi değildir. Altılı Masa'nın ortaya koyduğu ittifak süreci tam da bunun adresidir. Milletin ittifakıdır, milletin iktidarına yürüyüştür. Siyaset üstü durduğumuzu, işimizin, gücümüzün kişiler olmadığını, partiler olmadığını, kötü rejimin çok güçlü bir sisteme dönüşmesini, Cumhuriyetin demokrasiyle taçlanmasını, adil bir ülke olmasını istiyoruz. Bu duygularla buradayım. Bunun için Bilecik'teyim.
Romanya'daki NATO entegre hava füzesi savunması faaliyetlerinde Türk jetleri dikkat çekti. O görüntüleri Milli Savunma Bakanlığı resmi sosyal medya hesabından paylaştı.
Türk jetleri Romanya'da boy gösterdi. Milli Savunma Bakanlığı, Romanya'da gerçekleştirilen NATO entegre hava füze savunması faaliyetlerinde görev yapan jetler ve tanker uçağının görüntülerini paylaştı. Bakanlığın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Romanya'da gerçekleştirilen ve ABD, Fransa, İspanya, İtalya ile Romanya'nın çeşitli tipte uçak ve hava savunma sistemiyle katıldığı NATO entegre hava füze savunması faaliyetlerinde Hava Kuvvetleri Komutanlığımızda müteharip jetler ve tanker uçağıyla görev yaptığı ifadelerine yer verildi.
İstanbul'da jandarma ekipleri tarihi eser kaçakçılığı yaptığı iddia edilen iki şüpheliyi yakaladı. Operasyonda 108 adet tarihi sikke ele geçirilip koruma altına alınırken yakalanan iki şüpheli karakoldaki ifadelerinin ardından adliyeye sevk edildi.
İstanbul'da jandarma ekipleri iki şüphelinin elinde bulunan tarihi eser niteliği taşıyan objelere müşteri aradığı bilgisine ulaştı. Yapılan takip neticesinde şüphelilerin tarihi eserleri iki ayrı adreste sakladığı tespit edildi. Yapılan operasyonlarda Roma dönemine ait 101 adet sikke ile Osmanlı dönemine ait olduğu değerlendirilen 7 adet sikke olmak üzere toplam 108 adet tarihi nitelikli eser ele geçirildi. Müzelik değerde olduğu tespit edilen sikkeler İstanbul Arkeoloji Müzeleri Müdürlüğü tarafından koruma altına alındı. Diğer yandan kaçmaya çalışırken jandarma tarafından yakalanan iki şüpheli karakoldaki ifadelerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Her an elimizin altında olan akıllı telefonlar gece uyurken de başımızın altında, ayrılamadığımız için şarjda kullanmamız da cabası. Peki bu şekilde kullanırken telefonu adım adım patlamaya götürüyor olabilir miyiz? Detaylar haberimizde.
Hayatımızın vazgeçilmezi akıllı telefonlarda meydana gelen patlamalar kullanıcısını da tedirgin ediyor. Peki özellikle teknik servislerde yaşanan bu olayın arkasında yatan temel sebep ne?
Alev alma sebebi teknikte olur genelde alev alması. O da dolu bataryayı metal bir şeyle sökerken olur. Şimdi bunda mesela şarj var. Bunda metalle yaparken bu dışındaki yüzey soyuldu, şase yaptığı zaman alev alır. Şarj olanlarda genelde olur bu. Şarj yani boş batarya zaten alev almaz. İçinde enerji olan alır. Bunların biraz daha kalın plastiği var. Onunla sökülebilir ya da bunun solüsyonu var. O solüsyon kullanılır. Biraz daha rahat sökülmesini sağlar.
Önemli olan telefonunuzu yeteri kadar şarj etmek.
Bataryanın şişme sebebi genelde şarjda kullanmak, eski tip telefonlarda da fazla şarjda tutmaktan. Telefon ısınıyor. Niye? Bir yandan kullanıyorsun, batarya boşalıyor. Bir yandan da şarj ediyorsun. Yani hem telefonu doldurmaya çalışıyorsun hem de telefon bir yandan enerjiyi kullanıyor. Ondan dolayı da sıkıntı.
Telefonun evde patlaması ise düşük de olsa ihtimaller dahilinde.
Darbelidir, şase yapmıştır veya sıvı temaslıdır. Ondan kaynaklı şase yapabilir, mümkün. Ama normal şartlarda normal kullanılan bir telefon kendi kendine alev almaz.
Ne yapılan uyarılar ne de yaşanan kazalar yeterli olmadı. Antalya'da 3 patenli çocuğun hareket halindeki yolcu otobüsüne tutunarak yaptıkları tehlikeli yolculuk diğer sürücülerin cep telefonu kameralarına an be an yansıdı.
Patenle ölümüne yolculuk saniye saniye cep telefonu kameralarıyla kaydedildi. Antalya'nın Muratpaşa ilçesi Mevlana Kavşağı üst geçidinde yoğun trafiğin olduğu saatlerde şehir içi toplu taşıma otobüsüne tutunarak ilerleyen 3 patenli çocuk görenlerin yüreklerini ağızlarına getirdi. Gençlerin saatte 50 kilometrenin üzerinde seyreden otobüsün arkasına tutunarak yaptığı yolculuk otobüs durağa girinceye kadar devam etti. Gençler hem kendi hayatlarını hem diğer sürücülerin güvenliğini tehlikeye atarken kendilerini korna çalarak uyaran diğer sürücülerin uyarılarına da adeta kulak tıkadı.
Tabii Antalya trafiğinde şoför esnaf arkadaşlarımız ciddi bir yoğunlukla bir mücadele veriyor. En son patenci gencimizi kaybetmiştik. Acı kayıptan sonra biraz azalmıştı. Gerek emniyetimiz gerek valilik tarafından bunlara ciddi anlamda bir uygulama olmuştu. Ama son günlerde bakıyoruz ki yine patenci gençlerimiz, evlatlarımız, geleceklerimiz olan gençlerimiz hala otobüslerimizin arkasında patenlerle kayarak gidiyorlar. Bizim için ciddi bir tehlike arz.
İstanbul Sultan Gazi Tem Otoyolu'nda seyir halindeki İETT otobüsü bir anda alevlere teslim oldu. Büyük paniğe neden olan o anlar çevredeki vatandaşlarca cep telefonuyla kaydedilirken otobüste yolcu olmaması facianın önüne geçti.
Otobüste çıkan yangın tüm aracı kapladı. Korku dolu o anlar cep telefonu kameralarıyla saniye saniye kaydedildi. İstanbul Sultan Gazi Tem Otoyolu Edirne istikametinde seyir halinde olan Yücel Usta hakimiyetindeki İETT otobüsünde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler tüm otobüsü sardı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin yaklaşık bir saatlik çalışmasının ardından otobüs güçlükle söndürüldü.
Biz TEM otoyolundan geliyorduk. Yolda gelirken alevleri gördük, bu yangını. Görünce yardım amaçlı birden durduk. Otobüs şoförü burada tek başınaydı. Yanında 2-3 kişi vardı.
Olaya tanık olan vatandaşlar yangını bu sözlerle anlatırken yangın esnasında otobüste yolcuların olmaması facianın önüne geçti.
Pakistan'da bir dağ geçidinde yoldan çıkan yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu 41 kişi hayatını kaybetti.
Pakistan'ın Belucistan eyaletindeki Lasbela bölgesinde içinde en az 48 yolcunun bulunduğu bir otobüs dağ geçidinde yoldan çıkarak devrildi. Ketta şehrinden Karachi'ye gitmek üzere hareket eden yolcu otobüsü kazanın ardından alev aldı. Olayda 41 kişinin hayatını kaybettiği açıklandı.
Kazada yaralananlar hastaneye sevk edilirken hayatını kaybedenlerin kimlikleri DNA testiyle belirlenecek. Diğer yandan polis tarafından olaya ilişkin yapılan açıklamada kazanın aşırı hız yapan sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yaşandığı belirtildi.
Türkiye'de ve dünyada kuraklık etkisini gösterirken son günlerde başlayan kar yağışları yüz güldürüyor. İstanbul'da da beklenen kar yağışı gerçekleşti. Yağışla birlikte kentin yüksek kesimlerindeki Aydos Tepesi ve çevresindeki ormanlık alan beyaza büründü.
İstanbul'a yılın ilk karı düştü. Kartpostallık görüntüler drone kamerasıyla kaydedildi. Yurt ve dünya genelinde kuraklık etkili olurken beklenen yağışlar etkisini göstermeye başladı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan uyarılar sonrası gece saatlerinde sulu kar şeklinde başlayan yağışlar öğle saatlerinde yerini kar yağışına bıraktı. Kentin yüksek kesimlerinde etkili olan kar yağışı sonrası Aydos Tepesi beyaza büründü. Tepenin çevresindeki ormanlık alanda kar tutmaya başlarken yağışın önümüzdeki günlerde de devam etmesi bekleniyor.
Adana'da yaşayan işitme engelli Ayşenur Bozdemir ve Şahin Bozkurt mutluluğa işaret diliyle evet dedi. Düğüne katılan konuklarsa mutluluklarını dile getirdi. Mutluluğun en güzel halinin görüntüleri var sırada.
Adana'nın Kozan ilçesinde yaşayan işitme engelli Ayşenur Bozdemir ve Salih Bozkurt çifti dünya evine girme kararı aldı ve mutluluğa işaret diliyle evet dedi.
Şahin Bozkurt Beyefendi, kimsenin baskısı olmadan kendi isteğin arzunla, özgür iradenle güzel kızımız Ayşenur Bozdemir hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Nikah ve düğün merasimiyle dünya evine giren çiftin nikahını Kozan Belediye Başkanı Kazım Özgan kıydı. Başkan Özgan, işaret dili tercümanı ile birlikte nikahlarını kıydığı çifte Türk bayrağı ve Kur'an-ı Kerim hediye etti. Çifte ömür boyu mutluluklar dileyen Başkan Özgan, evlilik cüzdanını geline takdim etti. Ailelerse çocuklarının mutluluklarına şahit olmanın sevincini yaşadıklarını söyledi.
Ben hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın, Allah'ın bir ömür boyu mutluluklarını daim etsin diyorum.
Damat beyin annesiyim. Çok mutluyum. Son çocuğum. Çok mutluyum.
Bu haberimizle bülteni noktalıyoruz sevgili izleyiciler. Haftaya daha mutlu haberlerle görüşmek dileğiyle iyi akşamlar.